Bugün beynini olağanüstü kullanan insanları izleyeceğiz. Eğer bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atıp özellikle tüm bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayın. Şimdi daha fazla uzatmadan hop video. Burada herhangi bir uygulamada nasıl çevrim içi kalabileceğinizi gösteriyor. Bir klimaya mouse'unu bağlamış ve o döndükçe mouse hareket ediyor ve bu sayede bilgisayarda herhangi bir programda çevrim içi kalabiliyor.
Çok mantıklı.
Bu ne? Burada da abimiz domino yapmış. Ne oluyor bunun sonunda? Yani burada aklını kullanma olayı ne? Onu çarpıyor. Yok artık. Oha. Abi hiç uğraşmadan dizdi taşları. Yemin ediyorum helal olsun. Ayakta alkışlanacak hareket. Evet, burada temizlik görevlisi bir abimiz yürüyen merdivenlerin camlarını temizleme şekline bakın, inanılmaz güzel. Hiç uğraşmıyor ya. Çok mantıklı.
Beyin bedava.
Burada ne oluyor? Basketbol sahasında inanılmaz bir kapışma. Sandalye kavgası yapıyorlar. Kim alacak önce derken Abi ne yapıyorsun bir sandalye için, oha. Çocuk sandalyenin içine atladı, şaka gibi. Burada ne oluyor? Aa, evden taşınıyorlar ve bazı malzemeleri bu şekilde aşağı indiriyorlar. Çok mantıklı. Vallahi çok mantıklı. Yani gidip bir yere bir sürü para vermek yerine böyle bir şey yapmak daha mantıklı bence.
Abi kadın doğru söylüyor.
Bu ne oluyor? Burada adam ne yaptı? Oha! Oh! Kız var, kızı böyle battaniyenin içine aldı. Başka kız çıktı evin içinden. Şu hareketleriniz yüzünden kadınlar artık bize güvenmiyor ya. Burada ne oluyor? Evet, abimizin arkasında bir ev. Nasıl lan o? Ha, green screen yapmış. Aa, kamera önde, arkada yeşil perde var ve oradan farklı bir yerdeymiş gibi gösteriyor kendini.
Çok mantıklı.
Evet, burada ne alırsan senin gibi bir yere girmiş küçük bir kardeşimiz. Ne yapacak? Buradan çıkarken büyük ihtimalle çok akıllı bir hareket yapacak. Oo, ayaklarının arkasına bile almış. Helal olsun lan sana. Ya sana şu aklı verene kurban olurum ben. Ne? Abimiz çimleri biçiyor ama kendi biçtiği makinenin arkasına farklı makineler de koymuş. Onlar da biçiyor ve daha hızlı bitiriyor bu işi. Abicim bu da ayakta alkışlanacak bir hareket. Bravo yani, tebrik ederim seni. Bu ne? Evet, bir lastiği oraya soktular. Sanırım burada bir pislik var ve o lastikle beraber çıkartacaklar o pisliği. Biri mesaj attı bana ama bakmayacağım şu an. <laughs> Aa, harbiden çıkarttı lastikle birlikte bütün pisliği. Burada ne oluyor? Evet, yufka değil mi lan bu? Yufka, evet, yufka. <laughs> Yufka bir şey yapıyor. Aa, çok mantıklı. Abi yemin ederim çok mantıklı. Bol malzeme olsun bir tost yapacağınız zaman 4 dilimin her tarafına bir şeyler koyun ve o şekilde sarın onu. Çok mantıklı.
Allah Allah.
Bu abimiz telefonundan bir çivi çakma, taşa vurma gibi bir ses açmış ve o arada da kendisi dinleniyor ve işçi, yani orayı yöneten adam geliyor ve onu uyarıyor. <laughs> Aslında yaptığı hareket çok mantıklı ama doğru değil. Siz ne yapıyorsunuz? Evet, tahtaya bir şeyler yazıyorlar. Soru işareti koydu. Çocuk geldi, cevap verecek sanırım ona. Evet, ne yaptı? Onu çekti oradan. 2 artı 2. Evet, 5. Bravo.
Çok mantıklı bir hareket.
IQ 1 milyon.
Tabii efendim.
Evet, evin tavanı akıyor bir şekilde, bir yerden bir su akıyor ve buraya böyle şeyler koymuş, suyun içine akması için kovalar koymuş, tamam. Ne? Abi bir şey diyeceğim, bunu hani sorunu çözmek yerine farklı bir şeyler.
Denemem biraz saçma olmuş.
Evet, sanırım arabada uzun bir yolculuk yaparken arabanın şu kafa kısmına var ya, boyunluk mu deniyor oraya, ne diyor bilmiyorum. Oraya bir tane şeyi koyuyor. Bunun ismini unuttum. Onun içine de tableti koyuyor ve inanılmaz güzel bir yolculuk çekecek bu sayede. Çok mantıklı hareketler görüyorum. Ben bu videoyu izledikten sonra büyük ihtimal hayatımda bazılarını uygulayacağım. Evet, yine bir şeyleri kapma oyunu. Eliyle böyle almak yerine bir anda elini sabit tutuyor ve hepsi eline gelmeye başlıyor kartların. Bravo kardeşim. 900 IQ hareketi ya. Evet, bir futbol. Ne oluyor? Oy, bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Muhteşem yani, o defans uyuyor mu abi? Şu yaptıkları harekete bak adamların ya. Defans nerede defans? Bu takımın teknik direktörü nerede?
Yani hedef ben miyim Tayfun?
Bu arkadaşımız kulaklıkları çıkardı. Okuldayken böyle yapıyormuş. Ne yaptı o? Kulağına ne tak? Ne? Bunu nasıl yaptın lan? Onun kabloları nereden gidiyor? Onu da mı içinden geçirdin? Bu ne? Ne oluyor orada? Evet. İçeriye girdi. Bir şey çalacak değil mi o? Ya. <laughs> Çok iyi video. Yiyecek mi onu da? Allah'ım ya Rabbim ya. Ben şunu anlamadım. Sensör onu nasıl gördü de açıldı? Ya da bir başkası oradan geçerken kapının açılmasını görüp fırsattan istifade gidip içeriden bir şey mi çaldı o? Evet, bir krem peynir tarzı bir şey var orada ve ona çatalını batırdı. Hiç elini kirletmeden o şekilde kremi ekmeğinin üzerine döktü. Bu muhteşem bir hareket. Bunu uygulayacağım. Çünkü ben krem peyniri yerken açmaya çalışıyorum. Elim falan çok kötü oluyordu. Bunu deneyeceğim yani. Çatalla batırıp sıkıyorsunuz, bu kadar.
Abim.
Minik bebiş kaydıraktan kayıyor ve götünün acımaması için alt tarafa böyle bir şeyler koymuş. Yumuşacık yere düşüyor. Çok mantıklı hareket. Bunu eğer bu çocuk düşünüp yaptıysa helal olsun. Eğer bir ebeveyn yaptıysa o da çok mantıklı bir hareket yaptı. Evet, karıncaların önünde genelde bir şeyler koyduğumuz zaman hep ters bir yöne gidiyor. Ve burada da çizgi çizdiği zaman onun dışına çıkamıyor. Çok garip. Yani ben bunu denemiştim daha önce. Böyle karıncaların önüne bir şey koyduğunuz zaman o yöne hiçbir şekilde gitmiyor. Zaten gidemez önüne bir şey koyarsanız. <laughs> Ama çizgi çizdiğiniz zaman da gidemiyor.
Çok garip değil mi?
Bu ne? Bilardo topları mı? Yok. Ne lan bu? Bilardo gibi duruyor. Aa, çok garip. Ne bu?
Niye böyle bir şey yaptınız?
Evet, karpuz. Karpuzu ikiye böldü. İçini oydu. Tamam. Sonra onun dışına bir şeyler sürdü. Niye böyle bir şey yapıyor hiçbir fikrim yok. Tamam. Oraya da döktü. Sonra bu bir popo haline geldi. Aa, çok iyi. Abi yemin ediyorum harika. Çok güzel oldu. Yine bir futbol videosu. Penaltı kullanılacak. Bak kaleci ne yapıyor? Bak bak, penaltı ayağını vur. Ya Allah seni kahretmesin. Adama penaltıyı kaçırttırdı. Ayağını koyacağı yeri kaydıracak bir hale getirdi ve ondan sonra adam atamadı penaltıyı.
Bu kul hakkı abi. Bu hayır, akıllıca değil.
Dik duruşun olsun.
Burada ne oluyor? Abimiz şemsiye tutuyor eline, yağmur yağıyor. Aa, askıyı kolluk yapmış. Tamam. Çok mantıklı. Oğlum yemin ediyorum çok mantıklı ya. Kafayı yiyeceğim. Benim aklıma daha önce niye gelmiyor böyle şeyler? Evet, ehliyetsiz polis çevirmesine yakalanan bir abi bir anda sağ koltuğa geçiyor durduktan sonra. Ağzını bantlıyor. Sanki böyle bir yakalanmış birisi tarafından kaçırılmış gibi. Polis geliyor. Aa, kaçtı kaçtı diyor bak. Kaçtı kaçtı diyor. Ağzını falan açtırıyor.
<laughs> Çok iyi. Bu denenebilir mi aslında? Yok ya, bizim polislerimiz yemez. Burada ne oluyor? Onun içine tavaya bir şey. Niye böyle bir şey? Bu bence 900 IQ bir hareket değil bu. Bu çok saçma bir hareket oldu. Niye böyle bir şey yaptı? Direkt tavanın üstüne döksene oğlum. Evet, peçete çıkarıyor. Tamam. Ne olacak burada? Peçeteleri ıslattı. Neden acaba? Onu da bilmiyorum. Tamam. Islak mendil haline geldi. Allah, böcek var orada. Ona mı atacak? Oo, çok güzel hareket bu arada ama onun bir kaçma ihtimali de var ya, onu da düşünmek lazım. Yani düşünsene, atıyorsun ve tutmuyor. Bir anda kaçmaya başlıyor. Yani nerede olduğunu bilmiyorsun. Daha çok tedirgin oluyorsun. Evet, hiçbir insan yardımına gerek duymadan damacanaları bu şekilde taşıyabilen bir şey yapmış abilerimiz. Çok mantıklı. Bir yere kadar geliyor, ondan sonra yokuş aşağı kendiliğinden gitmeye başlıyor. Çok mantıklı. Yani bak, bunlar çok önceden bulunmuş şeyler ve bence artık zamanı gelince insanlar çalışmamaya başlayacak diye düşünüyorum. Çünkü artık yapay zekadır, şudur budur, her şeyi robotlar yapacakmış gibi geliyor bana. Evet, parmağınıza herhangi bir şey olduğunda yara bandını bu şekilde kesip sonra elinizi oraya koyup bu şekilde bantlayabiliyor musunuz? Yani çok mantıklı bir hareket. Daha önce bizim aklımıza niye gelmedi bu? Evet, bir baba oğlunun kayabilmesi için küçük oğlunun bu şekilde bir şey yapmış. Olta var elinde ve bu oltaya bağlamış onu. Ona göre çekiyor kendine ve gönderiyor yani. Çok mantıklı. Yani çocuk istese de bir yere gidemez yani. Babasının elinde her şey. Evet, kedinin çıkmaması için böyle bir şey yapmışlar. Kedi zıplamaya çalışıyor, zıplayamıyor. Oğlum geçsene aradan. Sen geçebilirsin o aradan. Aklını kullan. Evet, aklını kullan. Evet. Evet, geç oradan. Bu kadar, bu kadar, bu kadar zor olmamalı. Evet, bir nugget yiyen abimiz ketçaba sürüp sürüp yiyor. Aa, ketçap bitti. Heh, bu biterse ne yapacaksınız diye söylüyor bu abimiz. Böyle böyle yapıyor, tamam. Bak, ketçabı döküyorsunuz, nugget'la karıştırıyorsunuz, sonra hepsi oluyor. Muhteşem. Evet, karton, bildiğimiz kare bir karton, tamam. Abim bunu kesiyor. Okey, kesti her tarafını. Aa, sonra bunu dikdörtgen bir hale getirdi ve aa, çok mantıklı. Evet, voleybol oynanıyor. Spor, hop. Bir şey diyeceğim, ben bunu daha önce de görmüştüm. Bu muhteşem bir hareket. Pas verecekmiş gibi yapıp sahaya atıyor topu ve puan kazanıyor. Muhteşem. Bu ne? Tavada bir şey pişiyor. Tamam. Sonra gitti. Buzdolabına mı gidiyor? Evet. İçeriden buzlar çıktı. Buzu ne yapıyor? Köpüren şeyin içine mi atıyor? Aa, buz köpüren şeyi... Aa, çok garip lan. Bunu ilk defa duyuyorum. Siz şeyi biliyor musunuz? Çaydanlıkta su fokur diyor yani, böyle bayağı dökerken falan fokur fokur ediyor. Onun içine tuz döktüğünüz zaman su köpürmeyi bırakıyor bu arada. Ciddiyim, deneyin bunu. Pardon, tuz değil bu arada, şeker. Şeker atacaksınız. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atıp özellikle tüm bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayın. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.